Yok benim ırkımdır, benim aşiretim boş, hepsi boştur, menfaattir yani. Hani Mehmet Akif Ersoy der ya, aldanma insanların samimiyetine, menfaatleri gelir her işten önce. Vaat etmeseydi Allah cenneti etmezleri bile ona secde. Ayaklarının üzerinde iki adım yere sağdan bastı müddetçe herkes senin dostundur. Lakin bazen bir fırtına savurur herkesi, bazen bazen düşmelisin, ayakları kaymalı ki görmek için gerçek suratları, yüzleri. Yani Kur'an'a, yani hayata ders nazarıyla bakın. Allah'tan hiçbir şey eksilmiyor, boşuna sevinmeyin. Din yok oldu, din yok olmadı, olmadı. Her şey Allah'ın ayetidir. Kainat, rüzgar, sel, taş. Allah'tan ne için de fazla. Kaybolan içindeki iman gidiyor ha. İman kalpte olur. Dışa yansır ama. Kalp bir denizdir. Dil bir kıyıdır. Denizde, kalpte ne varsa dışa kıyıya olur. Yani dıştaki sorunlarımız içten kaynaklanıyor. Tekrar söylüyorum. Mikroplar bedeni, sahte ilah ve Rablar, seroplar da ruhu işgal etti. Onları kovmadan bak Allah ayette ne diyor? Bu ayeti söyleyeyim bitireyim, konunun noktalayalım. Allah ayette diyor ki ve ma yezzekkeru illa ulul elbab. Bu Kur'an'ı ancak temiz akıl sahipleri anlayabilir. Allah Allah. Herkes Kur'an'ı okuyor, idrak edemiyor. Neden? Bilgisayarın beyni, hard diski, kafası virüs girdiği zaman format atıp temizlemezseniz istediğiniz kadar bilgi yükleyin. Boşluk kardeşim. Bu beyni temizleyeceksiniz ha. Temizlemeden, çünkü Peygamberimiz de hadiste söyler. İman ile küfür bir kalpte yan yana olmaz. Hatta Peygamberimiz der ki haram lokma yiyen kalbe Allah girmez. Bırak imansızlığı yani. Allah diyor onu temizle. Ben oraya girmiyorum. Temizlemeden girmem. Temizle ben içeri gireyim. Mecaz.